Yasin Ustam kolay gelsin.
Sağ olasın Murat abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyoruz?
Maraş lahmacunu yapıyoruz Murat abicim.
Elde açma Maraş lahmacunu.
Evet.
Evet, Kahramanmaraş'ımızın yöresel lezzeti elde açma Maraş lahmacunlarımız yapılıyor. Burası Binevler Kuzu Kasabı Yakup Ustam'ın yeri. Binevler yolu üzeri Tatlı Park arka sokağında. Of, bakın incecik. Of, harika pişmişler. Yasin Usta maşallah makina gibisin ha.
Eyvallah Murat abi.
Yasin Ustam seriye taktı maşallah. Kasap işi elde açma Maraş lahmacunu. Yaparken ses gelecek değil mi Yasin Usta?
Tabii ki de Murat abi. Lahmacunun suyu hamura geçmesi lazım abi. Bu lezzeti vermek için.
Evet. Et hamura yapışacak.
Tabii ki. Şu an bir bakmam Murat abi.
Harika olmuşlar. Duman üzerinde elde açma Maraş lahmacunu. Kasap işi. Ellerine sağlık Yasin'cim.
Afiyet olsun Murat abi.